Merhaba gençler. Bugünkü dersimiz tablo nasıl okunur? Tabii ki ilk önce tablo nedir? Ona bakalım. Tablo, bilgilerin düzenlenerek bir araya getirildiği çizelgedir. Tablolar pek çok bilgiyi bir arada görmemizi sağlar. Yani bize kolaylık sağlar. Örnek verecek olursak ders programımız, takvim, televizyonda gün içerisinde hangi programların olduğunu gösteren çizelgeler birer tablodur. Evet, haydi başlayalım. Bu bizim bir ders programımız olsun. Tablo dediğimiz olay, bunları bir bütün halinde baktığımızda her şeyle görmemize yarayan çizelgeye diyoruz. Tablolar genellikle satır ve sütunlardan oluşur. Görüyorsunuz, buraya günleri yazmışlar. Buraya ders saatlerini yazmışlar. Örneğin pazartesi günü birinci ders hayat bilgisi, ikinci ders, bakıyorum ders burada yazıyor, Türkçe, üçüncü ders Türkçe, dördüncü ders matematik. Çarşamba günü dördüncü ders nedir diye bakarken şu şekilde bakıyoruz. Çarşambayı buluyorum. Oradan buradan da dördüncü dersi buluyorum. İkisinin çakıştığı nokta bize çarşamba günü hangi dördüncü saatte hangi dersin olduğunu gösteriyor. Neymiş? Çarşamba günü dördüncü ders matematik dersimiz varmış. Takvimler günlük hayatta çok kullandığımız tablolardır. Bu yan tarafta gördüğünüz tablo bir yılı gösteriyor. Buradan yılın aylarını Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda haftaları gösteriyor. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta diye ve aynı zamanda da günleri pazartesi, salı, çarşamba olarak burada baktığımızda hepsi gözümüzün önünde tek bir yerde görebiliyoruz. Dedik ya bize tablolar kolaylık sağlıyor diye. Burada baktığımız zaman Mart ayını gösteren bir tablomuz var. Burada insanlar bunu önlerine koydukları zaman çocuklar diyor ki mesela 11 Mart hangi güne geliyor? Önce 11 Mart'ı buluyorsunuz. Sonra bunu yukarı doğru baktığınızda çarşamba olduğunu görüyoruz. Veya 23 Mart hangi güne geliyor dediği zaman 23'ü buluyorsunuz. Sonra yukarı doğru çıktığımız zaman bunun pazartesi gününe geldiğini görüyoruz. Veya bir not alacağımız zaman işte diyoruz ki 26 Mart'ta sınavım var. 26 Mart'ı işaretliyorsunuz. Sınav diyorsunuz. Bu şekilde de bu tablolar bize günlük hayatta kolaylık sağlıyor gençler. Bu tablomuz Adana'dan Adana'nın Karataş ilçesine giden otobüslerin kalkış saatini göstermektedir. Ne demiş burada? Hafta içi demiş mesela gençler. Diyor ki Adana'nın Taşköprü bölgesinden 07.10'da kalkıyormuş. Veya 10'da kalkıyormuş. 13.30'da kalkıyormuş. Biz işte buna bakarak günlük hayatta işlerimizi düzenliyoruz gençler. Diğer bir tablomuz televizyon yayın akışıyla alakalı olabiliyor. Bugünlerde çok kullanıyorsunuz biliyorsunuz. TRT EBA TV'nin yayın programı. Ne demiş burada? İlkokul 1. sınıfların saat 9'da dersi başlıyor. Ne varmış 9'da? Pazartesi günü Türkçe dersi varmış. 9.30'da bakıyorum pazartesi günü matematik dersi varmış. Sonra devam ediyorum. 4. sınıfların perşembe günü saat 12'de hangi dersi var ona bakacağım. 4. sınıfı buluyorum önce çocuklar. Saat 12. Burada gün perşembe. Bu ikisini birleştirdiğimde ortada kalan İngilizce dersi 4. sınıfların perşembe günü saat 12'de İngilizce dersi var diyorum. Şimdi bununla ilgili bir iki tane örnek göstereceğim. Zaten genelde bildiğiniz konular, zor konular değil. Aşinasınız. Yukarıda Nisan 2020 tablosu, daha doğrusu takvimi verilmiş. Aşağıda sorusu var. Bakıyorum şimdi soruya. Soru 1. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hangi gün kutlanacaktır? Ne yapıyordum az önce göstermiştim size. 23 Nisan'ı önce buluyorum. 23 Nisan'ı bulduktan sonra yukarıya doğru gidiyorum. Bunun hangi güne denk geldiğine bakıyorum. Perşembe günü olduğunu görüyor ve doğru cevap C şıkkı diyorum.
Burada Kenan Çetinel İlkokulu 1D sınıfının beslenme tablosu verilmiş. Tabloda pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri, yani hafta içi okula geldiği günlerde okula hangi besinlerin getirileceği sıraya konmuş. Diyor ki tabloya göre çarşamba günü okula hangi yiyecek getirilmeyecektir? Getirilmeyecektir dediği için olumsuz sorulara dikkat ediyoruz. Önce şuna bakıyorum. Börek getiriliyor mu getirilmiyor mu? Bakıyorum çarşamba günü börek var. Kuru yemiş, çarşambaya bakıyorum. Kuru yemiş var mı? Var. Tost. Tosta bakıyorum çarşamba günü. Tost yok. Çünkü tost neredeydi? Salı günü getirilecekti. Getirilmeyecek dendiği için o zaman benim cevabım C şıkkı olacak çocuklar. Evet, burada ders programı verilmiş. Ders programına göre görsel sanatlar dersi hangi gün kaçıncı derste işlenecektir? Görsel sanatlar dersini önce tablodan buluyorum. Bakıyorum şöyle. Görsel sanatlar dersini buldum. Bana ne demişti? Hangi gün? Günler bu tarafta olduğu için geliyorum bakıyorum. Cuma günü. Kaçıncı ders? Dersler yukarıda olduğu için bakıyorum dördüncü ders. Ne oldu o zaman? Cuma dördüncü ders. Bakıyorum hangi seçeneklerde var. Cuma dördüncü ders. C şıkkı bizim sorumuzun doğru cevabı oluyor. Bugünlük bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.